Hepinize merhaba arkadaşlar.
Fuck you, Lester. You gonna let me in?
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bölüm bölüm kaçtı? Bölüm
I was wondering when you'd show up.
dokuz çekiyoruz arkadaşlar.
Praise be. Guess you weren't very dead. You need my help.
Gördüğünüz gibi Lester bu diye hatırlıyorum.
How do you know?
'Cause you came here.
Michael'la konuşuyor. Konuşmayı atlayalım. Şimdi hemen aşağı ineceğiz. Bir tane arabaya bindik mi yola koyulabiliriz. Şuradakine binelim. Hemen. Şuna binelim, güzel bir içine. Yola koyulalım. <laughs> İlk defa araba çalıyorum galiba çektiğim bölümlerde. Video haricinde ben Franklin'in arabasını elimden geldiğince kadar biraz boya attım filan. Yani boya attım filan işte. Öyle yapabildim. Ama sadece Franklin'e yaptım. Daha Michael'a yapmadım. Michael'a da yapacağız. Gerçek hayatta neler yapacağız? Kanalıma abone olun arkadaşlar ya. Kanalıma abone olun lütfen. Like atın, abone olun. Yükselsin biraz abonemiz. Şu an yirmi iki abonemiz var. Daha da yükseğini hak ediyoruz. Hak ediyorum bence.
You fool!
G T A çekiyorum. Bir sürü video atacağım. Bakın arkadaşlar, eğer bin aboneye geldiğimiz zaman size söz veriyorum, çekilişler yapacağım. Güzel güzel çekilişler yapacağım. İstediğiniz oyuna para yatırabilirim. Falan. İlk baş bir bin aboneye bir geçelim. Çekilişler falan yapacağız. Burası kıyafetçi arkadaşlar diyebiliyorum. Hemen şöyle girelim.
So, you know I don't like doctors in hospitals.
Burada ne yapacağız?
Ah, excuse me. I got this interview.
Şöyle yapacağız.
Dignity aside, I think that might just work. Good luck at the interview.
Goodbye.
Şöyle hemen bunu aldık. Niye aldığımızda bildiğim yok. Şimdi hemen şu arabaya binelim.
You know that convent we used to
Güzel, bu araba çok hoşuma gidiyor arkadaşlar benim. Şöyle dönelim.
Yeah, man.
Blaster'la konuşacağız.
What's up?
Michael?
I'm all dressed up. Now, you want to run me through this thing?
The prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag.
They just gonna let me in?
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
Fine.
Arkadaşlar sizlerle bir anlaşma yapabiliriz. Benim kanalıma abone olan kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bakın söz veriyorum, kanalıma abone olun. Yorumlara yazın ben abone oldum diye.
Look the fuck out!
Ama ben her zaman aboneyi zaten takip ediyorum. Yorumlara yazın ben abone oldum diye. Ben de sizin kanalınıza direkt abone olacağım. Benim kanalıma abone olana ben de abone oluyorum. Söz veriyorum arkadaşlar.
Remember me? It's Mama.
I'm totally becoming a tech evangelist when the big boys vest. Maybe not even tech. I'll evangelize anything.
Bayağı değişik bir bir görevmiş bu.
Evangelizing.
Şu an bir şirketteyiz arkadaşlar. Diye tomorrow diye. Şu an kendisi değilmiş, ben yapıyorum.
Hi. Oh, hi. Chill out on the beanbag. Marcus will be right out. Oh, um, I won't take a normal chair.
Bilgisayarda virüs var, onu temizleyeceğiz galiba.
I have a terrible back.
Öyle hatırlıyorum.
Really? The brief was for a relaxed, creative individual or a
Dediğim gibi. Güzel bir şirkete benziyor. Buranın sahibi olmak isterdim şahsen. İşte şu.
Here you go. If you got...
Şunun virüsünü temizleyeceğiz.
This is a filthy hard drive, bro.
Arkadaşlar ayıp ayıp şeyler var, hemen geçelim.
Ah, uh, got any antivirus software?
Temizleyelim.
I think so. Behind his junk on the left. Clicked an N S F W link, bro.
Tövbe tövbe. Ben arkadaşlar şöyle.
Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh?
Şöyle.
You know, my son's computer runs into the same kind of problems.
Şöyle.
I'll close the pop-ups, see what I can do.
Saçma saçma reklamlar geliyor.
Your son codes? Start him early, bro.
Hemen temizleyelim.
You write your best stuff in your tweens. After that, it's just a hack job.
Hemen arkadaşlar antivirüse giriyorum.
You wanna take a break for some air guitar? Give me the wink, bro.
Scan Completer diyorum.
Scanning.
Şimdi hemen arkadaşlar
My glitch fixing is gonna be way down today. <laughs>
My son probably wrote this, that little shitbag.
Extra diyorum. Ve arkadaşlar bitti.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the proto? When we go mobile, we'll be able to all their movements.
Bitti arkadaşlar, bu kadar.
We'll know everything. That's so cool.
Bu kadardı. Burada ne yapacak? Birazını izleyelim mi ki? Merak ettim ben de.
Mm, nice.
Neyse arkadaşlar atlayalım. Burayı da hallettik. Şimdi çıkalım.
Making history, dude.
Bu yerden çıkalım.
And we couldn't do it without the little guys.
Exit diyor çünkü.
Bye.
İşinize yapın, işinize.
Sit, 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 sit.
Ow!
Hemen şuradan döndüğümüz zaman merdivenler.
To learn the foot bang if you want to get a job here, okay? Follow me.
Okay.
Some a-hole drank my effing hemp milk.
Şuradan da inelim.
There was a totally non-passive aggressive note on it.
Next diyor. Şu solumuzda kapı olacak. Hemen oradan çıkalım.
Let me get the door for you.
Çıktık arkadaşlar şuradan. Şu arabaya mecbur bineceğiz. Yapacak bir şey yok. Başka arabam yok. Lester'ı kapatalım. Müziğimizi de kapattık mı? Hemen yola koyulduk. Az kal azmış yolculuğumuz. Şimdi hemen Cene kızcağına gidelim. Şu an evimize gibi gözüküyor. Evimize gideceğiz gibi gözüküyor. Aynen. Michael'ın evine gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle haritadan gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal bu oyunu illa ki herkes oynamıştır. yüzde doksan oynamıştır herkes. Neyse bu arabayı boşver şöyle. Hemen girelim evin içine. Nereye? Şuradan.
<laughs> Oh my god, you guys are so lame.
Out.
No!
Before disappearing back to bitter obscurity.
The finals continue with Sheena.
Hemen saçma saçma reklam. Atlayamıyorum.
Please welcome Mister Jay Norris to the stage.
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Carolina.
Atlayamıyoruz.
Today, you're about to witness a new phase.
Bekleyeceğiz, bakacağız.
Full-on, weapons-grade, red alert, world domination. We have put a billion people's private data in the public domain, and we have grown every penny we could in the process.
Başka bence yok. Bitecek şimdi.
We have one of the youngest workforces in the world. An average age of only fourteen point four years?
Atlayamıyorum.
That's not just impressive, it's revolutionary!
Bekleyelim bakalım ne olacak.
Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future. The Life Invader mobile device. Yes, we've invented something no one else has ever thought of. A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to stay docked twenty-four seven.
Bitmiyor arkadaşlar ya.
On the bus, you can dock.
Atlayamıyoruz da ya.
On the subway, stay docked. You can be docked in at home, and if The same time, you're docking with some kids at the public pool.
Ne yapacağız? Alkışlayacağız, ne olacak?
We went to the guys at Food Computers and we told them we wanted to make our hardware compatible.
Geçiş yok mu ya?
But you know what? They're not interested in sharing their technology. So we went and made it compatible anyway. Now you can dock Life Invader any other
Neyse biter az sonra inşallah. Arkadaşlar on beş dakika eğer geçerse video kendiliğinden kapanırsa kusura bakmayın.
data made it into Life Invader friendly information.
Bakın görüyorsunuz alkışlar geliyor geliyor. Bitirdi galiba.
At around this point in my presentation, my product team to introduce the device, but we're experiencing some technical
Ya bitmedi daha. Çok değişik.
I hate to keep you
Televizyonumuz çok büyükmüş ha. Evdeki televizyon çok büyükmüş.
I
Marco Piloto. Ne oldu arkadaşlar? Hiçbir şey anlamadım.
So, uh, we're glad you made it to the next round. Uh, we really want you to take your performance to the next level and prove the doubters wrong who think me and everyone connected to the show have ruined pop music, because we have not. Uh, and anyway, uh, be rude to Laszlo, he really likes it.
Ladies and gentlemen, please welcome Mister Jay Norris to the stage.
Arkadaşlar burayı geçemiyor muyuz?
This company has come a long way since we started it in my parents'.
Ama. Neyse arkadaşlar galiba bu video buraya kadar.
You're about to witness a new phase.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Full on weapons grade, revolution, world domination.
Bir bölüm daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.